Benim adım Cafer. Boyum 1.10. kilo'm 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cügüle'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınarı'ndan Hasibeni Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalleden Abidin'in Mehmet. Samsun 216 ve Parlamenti severim. Doğumun bir atışısı vardır. Sağlığınız için yeni rakı için. Kısa boylu ve Mavi gözlü kızları severim. Katilimi namazgah dağlarında geçiriyorum. En sevdiğim araba Murat 131. Tekno ve kemençeye bayılırım. Zafer mekanım yeni mahalle. Lakabım 35'lik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen yeni mahallede Michael. Dayak gibi severim. En olduğum şey tek sigaramın istenmesi. channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Allah'ınıza gider. Korkun benden. Senden mi Cafer? Evet, benden. <laughs>